Hoş geldiniz Ela Leyla kanalı.
Evet. Ela, Leyla, ne yapacağız bugün? Oyun oynayacağız.
Kaşıklar.
Evet, kaşık.
Kaşıklar.
Evet, kaşıkla ne yapacağız? Yarış yapacaksınız.
Ya yani.
Ne yapacaksınız?
Kaşıkla böyle alacağız bir tane bonbon.
Evet. Evet, ben saat tutacağım. otuz saniye. Kim daha çok alabilirse o kadar yiyecek.
Ya.
Az alırsanız az yiyeceksiniz. Çok alırsanız çok yiyebilirsiniz. Tamam mı?
Tamam.
Başlayalım mı?
Ya.
Hadi o zaman. Bitti. Hadi ikinci şans veriyorum size. Tamam? Evet, bakalım. Başlayalım. bir, iki, üç. Tamam, yavaş yap, sakin yap. Bak biraz çok çok içine koyuyor. Biraz. Aferin Leyla, aldım bir tane. Evet. Bitti.
Ben bir tane.
Ela, Leyla, şimdi ne yapacağız? Size üçüncü bir şans vereceğim, tamam mı?
Ya.
Bunları karıştıracağız şimdi.
Tamam.
Bunu bunun içine dökeceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet. Böyle içine dökelim hepsini. Evet. Sen de döktün mü içine hepsini?
Hı.
Evet, çok güzel. Şimdi bunları kaldıralım. Evet. Bu son, tamam mı Leyla?
Tamam.
Alamazsan ağlamak yok, tamam mı?
Hı.
Hepsini alacaksın.
Evet. Hı.
Tamam, başla dediğim zaman başlayacaksınız, tamam? Evet. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Çok güzel.
Hı? Hı.
Oh.
Hı?
Evet, bitiyor. Bitiyor. Bitti. Bakalım. Bakalım Leyla, seninkini göster. Ne kadar aldın? Oo. Aferin Leyla. Ela.
Böyle.
Evet, sen de. Ela, senin biraz az olmuş.
Ya.
Sen kaybettin. Nasıl oldu? Ben zannettim sen kazanacaksın ama Leyla kazandı.
Güzel.
Çak. Aferin sana da.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Bravo. Çok güzel yaptınız. Aferin size. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim mi? Ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Biliyorsunuz.
Bu ne?
O ne? Da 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 da. Ne bu? Bowling.
Bowling, bowling.
Bowling oynayacağız. Hadi bakalım burada kim kazanacak şimdi? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Sen mi kazanacaksın, sen mi? <laughs> Hadi bakalım. Ela, Leyla. Evet. Ne oynayacağız şimdi?
Bowling!
Bowling oynayacağız.
Bang, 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 bang.
Gösterelim bir bowlingimizi. Bir, bir tane, bir topla, iki topla olmaz. Evet, atabilirsin. Evet, üç tane düştü. Hmm, dört tane, beş tane. Sensin. Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm.
Bir.
Hadi şimdi güzel at.
Ups.
Ops. Leyla kaybettin.
Ama o.
Şimdi bir daha. Evet Ela, tekrar sen.
Oy. Başlıyorum.
Evet. Bekle. Üç tane düştü.
Nine.
Yine üç tane düştü.
Nine.
Evet Leyla. Şimdi sensin Leyla. Hadi bakalım. Üç tane düştü.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane.
Hı.
Aferin o zaman sana.
Beş tane, beş tane.
Hadi bakalım Ela.
Tamam.
Evet. Wow, bu çok güzel oldu. Bravo.
Şimdi ben bir tane kaldı.
Evet.
Ama hepsini vurdum.
Bravo. Şimdi evet Ela, Leyla. Şimdi üç tane yaptık. Bir dakika gösterelim önce. Şimdi daha zor yaptık. Evet.
Bir, iki, üç.
Şimdi üç, üç tane vuracaksınız. Bu biraz daha zor sizin için.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet Leyla, başlayabilirsin. Hadi başla bakalım.
Ha.
Bir, vuramadım. Hmm, bunu da vuramadım. Şimdi Ela abla.
Tamam sen de.
Evet, Ela abla atsın. Ondan sonra tekrar sen.
Ey, ey.
Hadi bakalım Ela. Bravo. Hepsi düştü. Onu da at istiyorsan.
Ama hepsini yaptım.
Evet Leyla, şimdi sen de. Hmm, düşmedi.
Olmadı.
Hop. Güzel. İki tane düştü. Bravo.
Tamam. Çok.
Evet Ela, şimdi sıra sende.
Tamam.
Bravo.
Hepsine, hepsine.
Evet. Kim kazandı oyunu? Bu oyunu Ela abla kazandı. Birinci oyunu Leyla kazandı.
Ben kazandım. Leyla kazandı.
Evet. Bir bir. Yani oyununuz bir bir bitti. Evet Ela, Leyla.
Hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Bir daha videoya like yapın. Ya selam selam. O zaman siz. Ya zaman hepsine.